Selamlar arkadaşlar, ben Renik. Bugün Johnny Bravo hakkında konuşacağız. Benim için sadece bir çizgi film karakteri değildi. O bir dönemin sesi, görüntüsü, hatta belki de abartılı özgüvenin vücut bulmuş haliydi. Özgüveni tavandı. Aynaya bakarken bile kendine hayran kalıyordu. Johnny'nin mizahı enteresandı. Çünkü ortada başarısızlık vardı. Ama bu başarısızlık izleyiciyi hiç rahatsız etmiyordu. Tam tersine biz Johnny'nin her kızdan tokat yemesini gülerek izliyorduk. Çünkü onun amacı aşk değildi aslında. O sadece kendini izletmekti. Ve bunu da çok iyi başardı. Bölmek istemem ama severek izliyorsan beğeni atıp abone olmayı unutma. Dizinin yaratıcısı Van Partible, Johnny Bravo'yu ilk kez üniversite bitirme projesi olarak yaratıyor. Adı da Messo Blues diye kısa bir animasyon. Kısa film Cartoon Network yetkililerin dikkatini çekiyor ve 1997 yılında dizi olarak ekranlara geliyor. İlk sezonlarında Seth MacFarlane gibi efsane bir isim de yazarlık yapıyor. Family Guy'ın yaratıcısı da Johnny Bravo'nun doğuşunda yer alıyor. İlk sezonlar çok güçlüydü. Çünkü o absürt mizah, hızlı diyaloglar, çılgın karakterler izleyiciyi ekrana kilitliyordu. Johnny'nin annesi Bonnie Bravo koca gözlükleriyle her bölüm ayrı komikti. Küçük kız dostu Susie'nin tatlılığı ama bir o kadar da baş belası halleri hikayelere renk katıyordu. Ama sonra bir şeyler değişti. İşte asıl kırılma noktası burada başladı. İkinci sezondan itibaren dizinin tonu değişmeye başladı. Seth MacFarlane diziden ayrıldı. Yeni yazarlar geldi ve Johnny daha çocuk dostu hale getirildi. Absürtlük azaldı. Daha klasik hikayeler yazılmaya başlandı. Johnny hala Johnny'ydi ama o ilk sezonlardaki çılgın enerji yavaş yavaş kayboluyordu. Yani düşün, karakterin en komik yönü başarısız flört denemeleriydi. Ama zamanla bu yönü yumuşatıldı. Bazı bölümlerde aşk mevzusu bile işlenmedi. Halbuki biz onun kendinden başka kimseyi sevmeyen halini seviyorduk. Tabi işin bir de zamanla yarışamama kısmı var. 2000'li yılların başına geldiğimizde dünya değişmeye başladı. Mizah anlayışı evriliyordu. Çizgi filmlerdeki karakter temsilleri daha dikkatli yazılmaya başlandı. Johnny Bravo ise tam anlamıyla eski okuldu. Özgüveni, ısrarcılığı, her gördüğü kadına kur yapması gibi davranışlar artık eğlenceli değil, problemli olarak görülmeye başlanmıştı. Ve böylece Johnny Bravo sessizce ekranlara veda etti. 2004 yılında dizi tamamen sona erdi. Ne büyük final ne de duygusal bir veda bölümü. Resmen arka kapıdan çıkmış gibi. Ama yetmedi. 2009'da Hindistan'a özel bir televizyon filmi çekildi. Bunu okumamı benden beklemeyin. Yazıyorum ekrana. Oradan <laughs> okursunuz. Ama eski tadı vermedi. O nostalji havası vardı. Ama mizahı eskimişti. Çünkü Johnny 90'lara aitti. Orada doğdu, orada büyüdü, onu orada sevdik. Bugün dönüp baktığımızda Johnny Bravo sadece kaslı bir karakter değildi. O bir parodiydi. Aşırı erkekliğe, yüzeysel aşka, kendini beğenmişliğe yapılmış kocaman bir parodi. Ama çocukken biz bunu anlamadık. Biz sadece komik bir abi izledik. Peki sence Johnny Bravo bugünkü dünyaya uyar mıydı? Yani bence çok zor. Çünkü sosyal medyada linç kültürü, farkındalıklar, temsil hassasiyeti gibi konular öylesine arttı ki Johnny Bravo bugün yapılsa komple değiştirilmiş haliyle olurdu. Ama ne olursa olsun biz onu hep o ilk haliyle hatırlayacağız. Zaman geçer, diziler biter, karakterler değişir ama o ilk anlar, o ilk ekran başındaki heyecan her zaman orada kalır.